Hasan Usta köyün en fakirlerinden, sevilen, saygı gösterilen, ayakkabı tamirciliğiyle geçimini sağlayan fakir biridir. Üç çocuğu ve eşiyle mutlu bir hayat sürmektedir. Köyün köy odası denilen, misafirlerin ağırlandığı ve onlara ikramda bulunulan ortak bir mekanı olmasına ve kendisinin geçim sıkıntısı çekmesine, yaşamasına rağmen köyde tanıdığı olmayan ve köye gelen her yabancıyı kendi evinde misafir etmek Hasan Usta'nın en belirgin özelliğidir. O gün ikindi namazı girişinde bir yabancının abdest aldığını gören imam, kendisinin celep olduğunu ve hayvan alım satımı yaptığını söyleyen kişiye akşam yemeğini beraberce yiyebileceklerini ve köy odasında da yatabileceğini söyler. Namaz çıkışında Hasan Usta Celeb'in yanına yaklaşır, kendisini tanıtır, bir kahve içmek için onu barakasına, evine davet eder. Hasan Usta'nın evindeki muhabbetten sonra akşam evinde misafir etmek istediğini söyler Celebi. Kendisine yük olmak istemediğini söyleyen misafire, davetimi kabul edersen bir doktorun hastaya yapabileceğinden daha fazla iyiliği bana yapmış olursun cevabını verir. Hasan Usta'nın teklifine ısrarın bir hikmeti vardır diye düşünerek olumlu yaklaşan Celep imamı bulur, akşama kendisini beklememesini söyler, Hasan Usta'nın yanına, evine gider. Eve gittiklerinde gördüğü manzara Celeb'in merakını iyice artırır. Çünkü ev hem eşya yönüyle çok fakirdir hem de yemekte sofrada önüne konulan sadece çorba ve pilavdır. Akşam namazını beraber eda ederler. Misafir daha fazla dayanamaz, sorar. Benim sana yapabileceğim iyilik nedir? Hasan Usta başlar konuşmaya. Ben Allah'tan bereket arıyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki, misafir 10 rızkıyla gelir, birini yer, 9'unu bırakır. Şimdi sen bana 10 rızık getirdin, 9'unu bırakıp gideceksin. Yine misafir ev sahibinin günahlarını temizleyerek gider diye müjdelemişler. Benim ve ailemin günahlarını temizleyerek gideceksin bu evden. Ayrıca Allah'ın reddetmediği dualardan biri de misafirin ev sahibine yaptığı duadır buyurulmuş. Bir de bize hayır duası edersen işte o zaman hiç kimsenin yapamayacağı iyiliği yapmış olacaksın.
Bundan büyük, bundan büyük iyilik olur mu? Benim kendisinden çok memnun olduğum bir eşim var. Onun Allah'ın rızasını ve cennetini kazanmasını çok arzu ediyorum. Ben de bu yolda ona yardım etmek istiyorum. Eğer evime Tanrı misafiri getirir, o da sırf Allah rızası için onu ağırlar, ikramda bulunursa bu hizmetinden dolayı Allah eşimden razı olur ve ben de cenneti kazanabilecek bir ameli yapması için ona yardımcı olmuş olurum. Eğer sen evime gelmemiş olsaydın bu fırsatı ona nasıl verebilirdim? Bu ahiretimiz için bize yaptığın büyük bir iyilik değil midir? Benim 3 de evladım var. Her birinin iyi insan olarak yetişmesini, dünyada cennete hak edecek bir hayat yaşamalarını istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cömert Allah'a yakın, insanlara yakın, cennete yakın ve cehenneme uzaktır. Cimri Allah'a uzak, insanlara uzak, cennete uzak ama cehenneme yakındır buyurmuş. Cömertlik, fedakarlık, yardımseverlik ve iyilik cennetliklerinden, vasıflarındandır. Evlatlarımın bu hasletleri kazanması ilim ve bilgiden ziyade alışkanlık ve terbiyeyle olur. Bunun için öncelikle benim onlara örnek olmam gerekir. Evime misafir getirip içeceğim bir tas çorbamı, yiyeceğim bir kaşık pilavımı onunla paylaşmalıyım ki bunu gören çocuklarım da bir lokma ekmeklerini başkalarıyla paylaşıp cömert olsun. Şayet ben kendimi fakir görüp eve misafir getirmez, rızkımı diğer insanlarla paylaşmazsam çocuklarımla ne kadar zengin olurlarsa olsunlar kendilerini sahip olamadıklarının fakiri görüp imkanlarını başkalarıyla paylaşmazlar. İşte sen evimi teşrif ederek çocuklarımın terbiyesine bu kadar büyük katkı sağladın. Oysa doktor sadece bedenleri iyileştirmeye yardımcı olabilirdi. Sense onların ruhlarının iyileşmesine yardım ederek onun yapabileceğinden daha fazla iyiliği yapmış olacaksın bana. Çünkü cennet bedenle değil ruhla kazanılır. Benim için en büyük zenginlik gönül dostluğudur. Haneme geldin, bana bir gönül dostu oldun. Hayatıma zenginlik kattın. Gelmeseydin senin gibi bir dostu başka türlü nasıl edinebilirdim? Evimi şereflendirmekle bütün mükafatları kazanmama vesile oldun. Allah senden ebeden razı olsun der. Hasan Usta'nın anlayışını ve ferasetini gören adam, misafir, ben hayata hiç bu gözle bakmamıştım der, teşekkür eder. Muhabbetten, sohbetten sonra yatarlar. Sabah kalkılır, bir tas çok çorba ikram edilir ve misafir celep evden ayrılır.
Hasan Usta da evden çıkmak üzeredir. Hanımı heyecanla tam kapıdan çıkmak üzere olan eşine Hasan Usta'ya seslenir. Bey der, bey, misafir bu keseyi yastığının altında unutmuş, hemen yetiştir arkasından. Hasan Usta hanımının eline tutuşturduğu keseyi alır, içini açtığında bir bakar altın dolu. Herhalde alışkanlık haline getirmiş, yatarken yastığının altına saklıyor. Fazla uzaklaşmadan yetişeyim de vereyim demiş ve koşturmuş misafirin arkasından. Tam köyün çıkışında yakalamış Celep'i. Şu unuttuğun keseyi al demiş adama uzatırken soluk soluğa. Celep yok demiş, o kese sana ait. Sen Allah'tan bereket istiyordun ya, işte o Allah'ın sana gönderdiği berekettir diye cevap vermiş. Hasan Usta bunun üzerine derin bir nefes almış. Sen demiş, sen bereket diye bunu mu görüyorsun? Devam etmiş. Evet, bereket buna sahip olmaktır demiş Celep. Hasan Usta adama bakmaya devam ederek sormuş. Bu altınlar ne işe yarar? Celep cevap vermiş. İhtiyaçlarını temin edersin bununla. Benim 100 kese altına ihtiyacım olsa bu bir kese altın bana yeter mi? Hayır yetmez demiş adam. Hasan Usta, ben demiş şu anda kendimi hiçbir şeye ihtiyacı olmayan en zengin insanlardan biri olarak görüyorum. Çünkü kanaatle öyle bir servet buldum ki sahip olduklarım bütün ihtiyaçlarımı karşılıyor. Mesele çok şey sahibi olmak değil, az şeye muhtaç olmaktır. Ben o az şeyle kendimi çok şeye sahip görüyorum. Asıl fakir olanlar çok şeye sahip görünüp hırs, açgözlülük, doymazlık ve kanaatsizliklerinden dolayı sahip oldukları nimetleri göremeyip kendilerini aç ve muhtaç görenlerdir. Gerçek fakir olanlardır onlar. Kanaat hem en büyük servet hem de en büyük berekettir. Ben kanaatle bitmeyen bu hazineye sahip oldum. Benim kendisinden çok memnun olduğum hayırlı, vefalı, itaatkar bir eşim var. Eğer eşim huysuz, geçimsiz, isyankar bir kadın olsaydı değil bir kese altın, 100 kese altınla bile huzuru, saadeti, mutluluğu elde edemezdim. Allah bütün bunlara beni bu vefa ve sadakat sahibi eşle ulaştırdı. İşte beyim budur bereket. Benim ahlak ve karakterinden şikayet ettiğim, imtihanıma sebep olan evlatlarım olsaydı 100 kese altınla onları edepli ve terbiyeli insanlar yapamazdım ki. Allah bana ahlak, iyilik, itaat ve ibadet sahibi olmaları ile köyde örnek gösterilen 3 örnek verdi.
Şimdiye kadar ne bizi hiç üzdüler ne de çevremden herhangi bir şikayet geldi. Hem bu öyle bir berekettir ki ahirette dahi amel defterimizi zenginleştirmeye devam edecek. Bu dünyanın bütün maddi imkanlarından daha büyük bir berekettir beyim. Benim gözüm, elim, ayağım gibi organlarım olmasaydı, şifası olmayan hastalığım, devası olmayan derdim bulunsaydı, değil 100 kese altın sahibi olmak, 1000 kese altınım bile olsaydı, bunları elde etmek için verirdim beyim. Oysa ben bunların bereket zenginliğini yaşıyorum. Bu servetin kaynaklarından biri olarak da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği misafire ikramı görüyorum. Bu bereketi kaybetmemek için de evimden misafir eksik etmemeye çalışıyorum. Seni evime davet etmemdeki esas maksadım da buydu. Sense gerçek bereketin ne olduğunda farkında değilsin. Git, git sen de Allah'tan bereketini ara demiş. Celep Hasan Usta'nın yüzüne bakmış. Şimdiye kadar fark etmediğim hakikati bana öğrettin Hasan Usta. Ben bereket diye daha çok maddi imkana sahip olmayı görüyordum. Gerçek bereketin kanaatte, saadette, hayırlı evlatta, sağlık ve şükürde, şükür servetinde olduğunu sen gösterdin bana. Artık ben de şu andan itibaren Allah'tan hakiki bereketi arayacak, isteyecek ve ömür boyu da sana hayır duası edeceğim. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki misafirin oldum. İyi ki senin gibi bir dost edindim. İyi ki gerçek serveti asıl ben buldum demiş. Hasan Usta'yla helalleşmiş ve iyilik yaptım zannederek bıraktığı altınlarını yeniden almış, cebine koymuş, yoluna devam etmiş. Hoşça kalın efendim.